Ne oldu, ne var?
Bu işi bu akşam halledeceğiz Şerife.
Hallederim halletmesine de nasıl olacak o iş?
Ben bir şeyler düşündüm. Sen sadece dediklerimi yapsan yeter.
Fatma? Hayırdır, ne işin var burada?
Seninle konuşmaya geldim.
Benimle. Bir gün akıllanacağını biliyordum Fatma.
Bayram'ı nasıl çıkartacaksın oradan?
Sen üzerine düşeni yap da Bayram'ın çıkması kolay iş.
Bayram oradan kurtulmadan ben hiçbir şey yapmam.
Bana güvenmiyor musun Fatma? Aşk olsun ya. Bugüne kadar verdiğim hangi sözü tutmadım? Hı?
Ne oluyor burada? Ya burada ne oluyor dedim?
Ulan asıl sana ne oluyor? Burada ne işin var senin lan? Çık dışarı!
Sen ne hakla bu odaya girersin ha? Defol git buradan. Bak defol yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Ha, ben gideyim. Parola istiyor. Of, ne olabilir ki parola?
Bu velet için bizi bu soğukta dışarı attı ya bu. Aa, kör olasıcılar. Aa, ne arıyordu o be? Ne işi var onun orada?
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ha? Bak, bak Kamuran. Ben yaşadığım sürece Fatma ile bir araya gelemezsiniz. Anladın mı beni?
Ulan asıl sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Benim karım mısın? Sahibim misin? Sana ne ulan, kimsin sen?
Ne demek ya kimsin sen? Ben senin çocuğun annesiyim. Karnımda senin çocuğunu taşıyorum ya. Bana bak Kamuran, öldürürüm seni.
Şerife, bak biraz sakinleşirsen ben de tam olarak bu konuyu konuşmak istiyorum seninle.
Hangi konuyu?
Çocuğumun annesiyle birlikte hareket etme konusunu.
Kız Fatma, ne yapıyorsun sen bu saatte burada böyle?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ha, hiçbir şey yapmıyormuş. Sen bir şeyler çeviriyorsun ya, dur bakalım. Ama bunun elinde telefon vardı ya. Yoksa o telefon... Ana! Yandık biz. Yandık, mahvolduk biz.
Ne diyorsun Şerife?
Daha dün beni odadan kovuyordun. Şimdi ne değişti ha?
Akıllandım diyelim.
Bu bir evlenme teklifi mi?
Allah'ım. Allah'ım sen yardım et. Nasıl açacağım ben bunu?
Kız ne diyorsun sen Esra mı?
Ha, vallahi Fatma'nın elindeydi telefon, kendi gözlerimle gördüm. Bu Fatma bizim konuştuklarımızı duydu mu yoksa? Ay yandık biz ya, aman ya, aman be.
Ne oldu kız? Hallettin mi?
Yok kız, açılmıyor bu telefon. Parola soruyor. Ne olabilir ki parola?
Ne bileyim ben parolasını.
Her şeyi biliyorsun ya Şerife. Bunu nasıl bilmiyorsun?
Nereden bileyim ben be?
Beyim.
Ne oldu Hüsnü? İyi geceler öpücüğü vermeye mi geldin?
Ah buyur beyim.
Yok bir şey yok. Ne oldu bu saatte, ne istiyorsun?
Başımız belada beyim.
Ne belası?
Fatma.
Fatma mı? Ne olmuş Fatma'ya?
Telefonun nerede?
Şimdi ne olacak?
Ya bana mı soruyorsun sen? Al dedin aldık işte telefonu. Şifresini nereden bileyim ben?
Şifresini bulmamız lazım ama Şerife.
Tamam bulalım da nereden bulacağız?
Vallahi bilmiyorum da şifreyi bulana kadar bunu ne yapacağız asıl? Kamuran fark etmesin.
Ay, ne bileyim ben, git salona falan bir yere bırak, unutmuş gibi yaparız.
Vay Fatma vay. Bak sen şu tatlı su kurnazına.
Ne yapacağız beyim? Vallahi ben yanarım.
Meraklanma ki Aya. O telefonu açamazlar. Kilitli.
Ben diyorum ki gideyim şunun yanına varayım. Ağzını burnunu bir kırayım, elinden telefonu alayım.
Hiç gerek yok. Bırak kontrol kendine zannetsin. Sen hiçbir şey belli etme.